Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından biri muhterem müminler, meşru olan davete icabet etmek de Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından biridir. Bakınız burada bir ayrıntıyı da söylemeden geçemeyeceğim. Meşru olan davete diyoruz. Yani helal olan, Allahü Teala'nın rızasına uygun, Hazreti Peygamberimizin sünnetine uygun davete icabet etmek Müslümanın Müslüman üzerindeki, müminin mümin üzerindeki haklarından biridir, görevlerinden biridir muhterem müminler. Peygamberimiz davete icabet edin. Ama nasıl davete? Meşru olan davete, helal olan davete. Allah'ın rızasına ters düşmeyen, Hazreti Peygamberimizin sünnetine ters düşmeyen davete icabet etmek Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkıdır. Yoksa bir Müslüman Allah'ın rızasına ters, Resulünün sünnetine ters, meşru olmayan, helal olmayan, haram şeylerin işlendiği daveti ne düzenleyebilir ne de o davete icabet edebilir. Biz Müslümansak elhamdülillah Müslümanız, Müslümanlığa yaraşır ve yakışır bir şekilde hareket etmek zorundayız. Hele hele bu davet düğün daveti ise, nikah daveti ise, nikah cemiyeti ise çok daha önemli muhterem müminler. Neden? Çünkü düğün cemiyetleri, nikah cemiyetleri aynı zamanda nedir? İbadettir muhterem müminler. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman hocalarımızın genelde nikah kıyarken okuduğu bir ayet-i kerime var. Ve enkihul eyyâmâ minkum ve sâlihîne min ibâdikum ve imâikum in yekûnû fukarâ yuğnihimullahu min fadli vallahu vâsi'un alîm. Bu ayet-i kerimede Allahu Teala bekar olanları evlendirmeyi Yüce Rabbimiz emrediyor. Onlar yoksul iseler, fakir iseler Allahu Teala onları lütfuyla zenginleştirecektir buyuruyor. Çünkü Allahu Teala'nın lütfu çok geniştir. İşte demek ki Allahu Teala'nın emridir nikah. Ve yine okuduğumuz bir hadis-i şerif var. En nikâhu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni buyuruyor Hazreti Peygamberimiz. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimi terk ederse benden değildir buyuruyor Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz. En azından bu okuduğum Nur Suresi otuz ikinci ayet-i kerimeye baktığımız zaman ve Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizin buyurmuş olduğu hadis-i şerife baktığımız zaman nikah nedir? Allahü Teala'nın emridir. Hazreti Peygamberimizin sünnetidir. Kısaca nikah nedir? İbadettir muhterem müminler. İşte onun için cemiyet eğer nikah cemiyeti ise, düğün cemiyeti ise çok daha dikkat etmeliyiz. Çünkü o cemiyet aynı zamanda ibadettir.